Bir şey söyleyeyim, siz ne iş yapıyorsunuz?
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Bir şeyler yapıyor Timur Akkurt ama yine.
Tek başıma prodüksiyon yapmaya çalışıyorum lan.
Ne?
Baksana ekipmanları ayarlamak kolay değil.
Burada da Osmo var. Bu Türkiye'de satışı var mı bunun? Vardı herhalde ama kendi sitelerinde yok şu an.
Vardır herhalde.
Bu da güzel bir kamera. Ama burada asıl mühim olan bu.
Ben işte Ekin gündüzleri böyle bu masada böyle bunları kurup oturuyorum ben.
Tabii tabii. İnsanın her şeyden önce bir hobisi olması güzel bir şey. <laughs> İçkim yok, sigaram yok.
Hobimiz iş.
Çünkü bir saat böyle oturuyorum.
Bunlar işte. Hayır ama bak bir şey söyleyeyim. Hani dünyanın en güzel işi hobisi gibi yaptığın iş.
Evet.
Hobimmiş gibi yaptığın iş, işi. Ne güzel.
O zaman bize bir 360 derece 4K ama Osmo'lu bir video çeker misin?
Ozmolu.
Evet, selamlar. Fotoğraf çekiyoruz da ben buraya kadar çıktım. Bak neredeyim.
Derinlik modu efekti.
Eski Apache'lerden kim kaldı ya?
Derinlik modu efektli bir fotoğraf çekeceğim.
Şimdi arkadaşların benim nerede olduğumu anlaması için beni bir uzaktan bir şey yapar mısın abi?
Senin kameranla.
Ha, şu an kayıtta zaten.
Evet. İşte Ekin Kollama patika yapımı güzide bir köşesinde.
Evet.
İyi çekebiliyor muyum bilmiyorum. Çevirmediği için bana.
Ben görüyorum.
İyi miyim yani?
İyi. Hadi yine at.
Genelde sen ofiste böyle sabah öğlene doğru burada oturuyorsun. Neden?
Ya aslında sen de oturuş yapıyorum da şimdi dur bak.
Gel omuz vereyim gel. Ho yok o kadar. <laughs> Kafan tavana vurur ki.
Güzelmiş bu.
Bas amfisi.
Evet.
Heh, şöyle tut.
Biz çünkü boş zamanlarımızda bas çalıyoruz.
Evet alışırız biz.
Alışıyoruz. Bu güzel.
Getir amfiyi.
Getir.
Gitara gerek yok öyle böyle yapayım yani.
Evet, şimdi Timur Akkurt'un videosunu çekeceği ekipmanları görelim.
Ben 2 gündür bu <laughs> video için çok haklı mücadeleler vermekteyim.
Evet. Ekipmanları tanıyalım.
Evet.
Burada iki tane Kodak
Pixel Plus, Pixel Pro.
Pixel Plus mı? Pro. İki tane olmasının sebebi 2K'dan 4K yapıyor.
Yani bu yarım küreyi bu yarım küre olarak alıyor.
360'ı.
Birleştirdiğinde tam 360.
Evet.
Gerçek 4K 360 oluyor. Bu onların kumandası.
Kumandası çok sofistike gördüğünüz gibi.
Tek düğmeyle ikisini kayda girebiliyorsunuz. Su geçirmez.
Tek düğmeli ikisi.
Tabii.
Bu DJI Mobile, bu DJI Osmo. Bundan bende de var. Çok güzel duruyor masa üzerinde benim de.
Evet, dinlendirdiği alet bu.
Telefon Sony Xperia XZ.
Oo, ben de kayıttaymışım ya bu yolda.
GoPro Session ama eski olanı 4. GoPro 4 Session diye geçer.
5 gelecek.
5 değil. Bu kamera çok güzel.
O bizim favorimiz.
Evet, bu bizim favorimiz hakikaten.
Bu arada GoPro, Karma ve ekipmanı geliyor. Onunla beraber çok güzel videolar yapacağız seninle.
Evet.
Çok eğlenceli. Çok eğlenecek.
Evet. Yani uçacağız. Başka <laughs> çok da bir şey beklemeyin ama <laughs> güzel. Bu arada bir şeyi fark etmişsinizdir. Görüntü normal. Çünkü kamerayı ayarlayabildim.
<laughs> Hakikaten iyi olmuş yani.
Ya yüz tanıma da açık kalmış. Yüz tanıma açık kalınca benim yüzü tanıyacağım diye de yanındakinin yüzü tanıyacağım diye kamera hep böyle flu flu saçmalıyor.
Yardır yardır.
Ben de o nasıl olsa fotoğraf özelliğidir diye çok bilmiş gibi kapatmamıştım onu. Ben görmüştüm daha önce. Bir de hani şey diyorum, yüzü tanısın ki <laughs> tanıdıktan sonra o kadar tanımazsa yapılır diye.
Ha, bildin mi? Allah iyiliğini versin.
Böyle oluyormuş. Evet, devam ediyoruz. Biz bugün derse gideceğiz bu arada. Çok heyecanlıyız. Hoca olduk biz. Değil mi?
Ben her sene gidiyorum ama 4. sınıfların dersine gidiyoruz. İletişim Fakültesi.
Evet. Yaz okuluna bırakalım hepsini, mezun olamasınlar.
Bir ödev verelim çıkamasın onlar işin içinden.
Evet. Derse gireceğiz. Onu da gösteririm.
Ha, o öyle değil de ondan. Dur bak, normalde o bunlara takılıyor şekerim. Bu buna, bu buna ver.
Ya her şeyi karıştırmışız
Ha.
Böyle yazda.
biz ya.
Evet.
Bu mutfak önlüğü gibi değilmiş.
Değil ama artık nasıl bağlıyorsanız.
Ya bağlamayalım, öyle dursun işte ya.
Tamam dursun.
Tamam.
Geç sen o Şenay'la hep yan yana orada ziyarete yapıyor gibi.
Orkun'un da Instagram'ı falan çalındı ya. Onun da muhabbetini yaptık da Timur abinin kanalında izlersiniz. Hakikaten çok basit ve çok saçma bir yöntemmiş ya. Yani biz nasıl olduğunu biliyoruz ve bu Instagram açığının nasıl hala sürdüğünü de merak ediyoruz.
Bu beyaz arka plana koyarsınız bunu böyle.
Arkadaş yok öyle bir kavram. Kimin kafasına bunları ekledi? Bunu her yapınca sanat oluyor.
İşte Orkun'un sanatı.
Ben sanat galerisinde görüyorum. Bunu alıyor böyle.
Ay
Beyaz arka...
Allah!
Aa, tamam. <laughs> Tamam.
Kalbine ineceksin.
Şey yap.
Ay ben onunla uğraşıyordum.
Ben şunu çıkarayım.
Gül böreğini de kenara.
Aldığım gibi bırakayım. Şöyle. Şimdi bu bizim çentik aletimiz.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Bak.
Bak nereden de biliyor.
Bak.
Seramik mi yaptın daha önce?
Tamam. <laughs> Lütfen. Lütfen.
Çentik aletimiz dedi ya.
Çok, çok pis makyajlar
<laughs>
Kütahyalı.
yapar.
Tabii benim tuvaletimdeki yerler seramik. Bak.
Vallahi konuyla bağlantıyı çok iyi kurdun.
Bağı görebiliyorsun değil mi?
Evet, ben valla benimki de seramik.
Tebrik ediyorum.
Sen söyleyince dikkat ettim şimdi.
Hakikaten bende de öyle.
Bizim banyoda seramik.
Alara sürekli bu yazdıklarımı ne zaman alacaksın diye soruyor sana, farkında mısın?
Çünkü almıyor.
Git al artık şunları diye,
Cuma günü.
Her defasında bak bazen tam cumartesi alacağım diye alıyor.
değil mi?
Şimdi hakkını yemeyeyim ama genelde almıyor.
Hayır, dedikodu yapıyorsunuz da ben de buradayım. Çekiyorum yani şu an bir de utanmadan.
Ha bir de kayıtlı dedikodu.
Kayıtta bir de yani. Hem ben buradayım hem ben kaydediyorum.
Bir de
Yüzüne söylüyoruz işte yersen.
arkandan mı konuşaydık?
Tamam, Cuma günü alırım, tamam.
Bak. Of, almıyorsun işte.
Şu an yukarı mı çıkacağız?
Aha.
Şu an neredeyiz?
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi ve dişçiliğin olduğu kampüs.
Evet, duydunuz. Başka bir kampüs ama. Necmi Emel Dilmen.
Hoca.
Hocamız. Sınıf da güzel bu arada.
10 tane böyle hoca olsa Türkiye <laughs> düze çıkacak da işte yok.
Biz bir tanesine tutunmaya çalışıyoruz.
Şanslısınız.
Evet arkadaşlar. Saat 12 yemek bitsin diye bekledim ama galiba yine daha biraz bekleyeceğiz. Gelecekler. Bugün geçen hafta bahsetmiştim. Bu arada o çocuk yok burada. Sizi soran sürekli. Neyse. Gelir inşallah. Timur Akkurt ve Ekin Kollama. Sen değil, bir tane daha var. Bir arkadaş daha var.
Bir tanıdı da.
Ama doğru, sen de soruyordun. Tanıyanlar var aranızda, onu biliyorum. Ama tanımayanlar da olduğunu biliyorum. Kendilerini zaten tanıtacaklar. Burada dijital dünyada neler yapılabildiği konusunda bence çok güzel örnekler. Ekin daha da genç zaten. O size daha da yakın yaşı öyle baktığınızda. Biz daha dinozor.
30.
Onların tecrübelerinden muhakkak bir şeyler alacaksınız. İlginç bir hikayeleri var. İkisinin de farklı farklı. Geleneksel dünyayı çok daha iyi biliyor Timur. Yani geleneksel radyo, televizyon, sinema o bölümleri. Zaten kendisinin bir tane de yapımcılık şirketi var hala devam eden. Neyse ben fazla konuşmayayım. Arada belki ben de soru sorarım.
Tabii ki.
Size bırakayım sözü. Devam edelim. Kimle kuşağım ben iyi miyim?
Tabii.
Tam kamerayı açtım. İpimle kuşağım oldu video.
Bak. İşte dükkanını kapatan bir hocamız.
Evet. Hocamız dükkanı kapatıyor.
Dur dur şöyle yapayım şöyle.
Ha, ters çeviriyor.
<laughs>
<laughs> Pavyona döndü. <laughs>
Evet.
Kapadık sınıfı da gidebiliriz.
Timur Akkurt çoğunun hayallerini yıktı. Ben gördüm.
Geçen sene de yaptım, evvelsi sene de. Her sene gelip bir kere
Her sene, her sene
Hoca
yapıyorum bunu.
kırıyor.
dedi ki, ya dedi hani tamam da her bildiğine söyleme dedi. Biraz.
Dayanamadım, söyledim.
Evet.
Yalan, yalan demedik ama yani.
Ne olsun, kırılan kalplerin mimarı da olmayı biliyorsun ya.
Ama %90
İlgisiz konuyla, evet.
çok ciddi sıkıntı.
Ya işte.
İşte tanıtıyoruz abi, iki kişi, üç kişi daha şey olursa.
Yani işte şanssın sen o anlamda.
Ya hocanızın iyi olması gerekiyor. Şimdi üniversite böyle okulun adıyla aynen kapağı attım da olacağım diye bir şey yok.
Sadece kapısından gir, sınıfına gir değil üniversite. Öğretim görevlisi o kadar önemli ki.
Aynen öyle. Evet. Şimdi hocam bu ne heykeli? Yani akıllara ilk gelen değil herhalde değil mi?
Akıllara ilk gelen tabii çeşitli tevatürler var ama bu apse yapmış diş heykeli. Diş Hekimliği Fakültesinden kalma bize.
Yani.
Ekşi Sözlük'te bayağı şeyi var. Ünü var.
Tabii.
Yani bunun ününün olmaması pek de mümkün değil.
Olmaz mı? Evet, teşekkür ederiz. İnsan tabii bir aklı kurcalanıyor. Neden bir tane acaba falan diye.
Bir sıkışma var filan.
Ama tabii. Neyse ki diş hekimlik.
Apse olduğunu öğrenince herhalde rahatlamışsındır.
Tabii tabii. Şu an kendimi acaba dedim hani neyse şimdi.
<laughs>
Diş hekimliği fakültesi burası kapanmış herhalde.
Evet, şu anda karşıya taşındı. Burada sadece iletişim fakültesi var artık.
Ha, tamamdır.
Kayda.
Evet, girdim.
Hop.
Evet. Bunu test ediyoruz. Güzel cihaz ama.
Bak böyle olta gibi tut. Baksana abi şaryo gibi gidiyor ya. Steadicam gibi gidiyor yani. Hakikaten. Burada tabii ne var?
Evet.
Fayda olarak baktığımızda kameradaki gimbal, imaj stabilizer diyelim.
Evet.
Cihazın kendi gimbal'ı birleştiğinde gerçekten çok başarılı bir hal.
Yani ben size özet geçeyim. Cep telefonu kameranız güncellendikçe bu cihazın kalitesi de artacak diyor otomatik olarak.
Oo.
Yani. Şimdi kötüyken
Aynen öyle. Hayır, bir de şey değil, marka bağımsız telefon takılabiliyor.
aynen öyle. Hani istersen Sony telefon kullan, istersen iOS kullan, Android kullan, iPhone kullan, neyse. Çekiyor cihaz. Her şey DJI uygulamasıyla oluyor bu arada.
Sinematografik için.
Onu da söyleyeyim. Evet, biz bugün okulda ne yaptık, ne anlattık? Ben biraz ondan bahsedeyim de.
Tamam.
Birkaç kişinin hayallerini yıktık.
Bütün moral. Ben her sene tek yapıyordum. <laughs> Bu sene Ekin'le birlikte daha bir üstlerinden geçti.
Evet, sağ. Ama hani aranızda böyle okuyan da bulunan da söyleyeyim varsa. Şimdi bir iş yapacaksanız bu işin sadece sizinle alakalı olmadığını öğrenmeniz gerekiyor.
Kollama vloglarını
Yani sen, senin çevren işte. Evet bak.
geriliyorsun değil mi?
Evet. Sen, senin çevren, arkadaşların haricinde piyasanın %10'unu oluşturuyorsun sen. Aslında hakikaten o eğitimi almayan, o yaptığın işlerden anlamayan, görmeyen ya da farklı yorumlayan daha fazla bir kalabalık kitle var. Onlara kendinizi ispat etmeniz gerekiyor. Yapacağınız işleri de onlara göre yapmanız gerekiyor ki başarıya ulaşın.
Sen ve bir kamera daha alman lazım.
Bundan bahsettik özetle. Ben çünkü sigorta satıcısıyken de buna çok önem veriyorduk. Hani karşındaki adama sıfırdan bir şey anlatacaksın gibi. Ay üşüdüm ben ya. Evet, bugünkü vlogun sonunu yapamadım. Olmadı. Unuttum. İşe daldık. İş yerine gittik. Çünkü işte diyoruz ya hep niye yabancı YouTuber'lar böyle bütün gün geziyor, geziyor, geziyor. Onlar YouTube'dan kazandığı parayla geçinebildiği için bu işi profesyonel şekilde hani gezmeyi de iş olarak görüyor. Ama bize göre gezme iş olarak olmadığı için, bizim kendi işimiz olduğu için ve yapmamız gerekenler olduğu için bazen gün içinde böyle aksıyor. Mesela bugün gittik işte, videoda da bahsettim. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne gittik. Bir derse girdik. 4. sınıfların dersine ve yani çoğu söyleyeyim sosyal medya tarafını bilmiyor. Yani Facebook'ta bir dünya olduğum, işte canlı yayın platformlarını, YouNow'ı diyorsun ki bilmek zorunda mı? Gazetecilik okuyor. Ya bilmek zorunda şimdi. Hani Artık gazeteler de internet haberciliği yapıyor. İşte atıyorum tıklamazsan haberin devamını göremiyorsun falan yapan büyük haber siteleri var. Hürriyet.com.tr gibi. Üye olmazsan göremiyorsun falan filan. Köşe yazarını okuyamıyorsun artık. Yani bana göre bilmek zorundalar. Çünkü onların kuşağı. Hani ben desem ki babama baba sen YouNow'u bilmek zorundasın diye hani saçma olur ama kalkıp da şimdi kaç doğumlu oluyorlar? 93'lüler falan da herhalde. Yani bilmek zorunda bana göre. Neyse işte onlarla konuştuk, tartıştık. Hani biz bildiklerimizi anlattık. Onlar merak ettiklerini sordu. Ama çoğunlukta hani ana fikir olarak videonun başında da yani bir kısmında bahsettiğim gibi şu var. Şimdi ben de iş hayatına atılınca ben de böyle aa lan hiç bize böyle öğrettikleri gibi değilmiş diyorsun. Yani senin öğrendiğin, senin gördüğün, senin çevren, yaşadıkların, işte sosyal medyadaki olaylar, gündemler aslında bu ülkenin maalesef ki %15'ini sen anlıyorsun. Ama geri kalan öyle bir çoğunluk var ki %85. Hani diyorsun ya işte Müge Anlı'da tecavüz vakası olmuş falan, ya böyle insanlar nasıl var diyorsun. Türkiye gerçeği bunlar var. Yani o adama işte sesini çıkaramayan anneler var, babalar var. Ne bileyim işte böyle adamlar da var Türkiye'de. Hani Türkiye'yi böyle sadece sosyal medyada gördüğün işte 3-5 tane zeki espri yapan Twitter'dan gördüğün adamlar yok maalesef Türkiye'de. Ya da işte laf cambazı tipler falan yok. Hakikaten böyle büyük bir derya Türkiye, büyük bir coğrafya. Her çeşit adam var. Aslında bir tarafta da renkli bir coğrafya. İşte okuldan çıkınca, iş hayatına atılınca bu adamlar senin karşına çıkıyor. Gerek müşteri olarak çıkıyor, gerek patron olarak çıkıyor. Bunlara iyi adapte olman lazım, iyi hazırlıklı olmanız lazım. Bunlardan bahsettik. Tabii biz de tecrübeyle öğrendik işte. Yani yaş geldi 30'a işte daha her gün yeni çeşit adamlar tanıyorsun. Bin bir çeşit adam var Türkiye'de. Bunlardan bahsettik. Yani aklınızda bulunsun. Hiç böyle ya işte şunu yapıyorsan para kazanıyorsun, işte bunu yapınca işte bir işe girer çalışırım, öyle olmuyor. O işlerdeki dengeler var. İşte sen çalışırsın ama kimle muhatap olacaksın her gün, kaç saat muhatap olacaksın. İşte iş yerinin sana mobbing, yani Türkçesi baskı, işte rahatsız etme gibi şeyler uygulayacak mı? Mobbing daha bir genel adı. Ondan söyledim. Bir sürü tecrübe edilecek şeyler var. Biz tecrübelerimizi aktarıyoruz böyle okullara gidip. Öyle. 27'sinde de bu Perşembe günü Isparta Üniversitesi'ne gideceğiz. Hani saat 1.30'da Batı kampüsündeymiş sanırım. Afiş atmışlar arkadaşlar. Bakacağım. Yani şimdilik böyle. Dediğim gibi vlogları takip edin. Yani en azından benim amacım böyle kendi hayatımı çekip koymak değil. Yani bana anı olarak kalıyor bunlar. Nasıl tweet atıyorsun, işte Facebook'tan bir şey paylaşıyorsun. Ben de bunları yapıyorum. Yarın öbür gün işte çoluğum çocuğum olunca da işte yaşlanınca geriye dönüp bakacağım anılar. Ha, sen ya da siz ne yapıyorsunuz? Yemek yerken falan size vakit geçirtiyor. Yani YouTube'da ya da işte internette bir şey izleyelim mi ya da uyurken atıyorum tam dalacakken bir şey izleyeyim de uyuyayım dersen. Yani günü geliyor renkli bir şey görüyorsun. Günü geliyor çok monoton bir şey görüyorsun. Ya da görüyorsunuz artık. Yapacak bir şey yok. Ben de dediğim gibi iş olarak yapmadığım için bunu sürekli aksiyon hazırlamıyorum. Neyse içimi dökmüş oldum. Böyle koltuk olunca insan içini döküyor. Bundan sonra bu. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Hani beğenin yani videoları. Ya da beğenmeyin ama bir tepki verin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.